Merhaba arkadaşlar, yine Brawl Stars oynayacağım. Ee, şuradaki biri benim kuzenim, Kartal'la kardeşim zaten. Ve onlarla oynamayacağım. Kendim oynayacağım. Çok saldım. Yine aşk bombası oynayacağım yine. Son iki maçta da Brawl Stars oynayıp bitireceğim videoyu. Kısa videolar yapmayı daha çok seviyorum çünkü daha çok izleniyor zaten. Harita değişmiş al. Bakmadan girdik. Çalı var. Ben gider. Eyvallah. Ben şimdi bir tane daha şey açacağım. Oo. Şunun yüzünden göremedim yine ya. Öldü. Abo. Görükmüyor hiçbir şey şunun yüzünden ya. Bir de altı falan yazıyor ya. Ondan dolayı hiçbir şey görükmüyor. Bak bak bak. Yemin ederim. Üç bir ya. Bizim adam ne yapıyor acaba, çok merak ediyorum. Sadece duvarları patlatıyor galiba. Adamsın lan. Ee, şimdi sen şuraya oynadık. Şurada daha çok yapmayacaktım öyle bir şey ya. Çok kasıyor internet hala ya. Sinir oluyorum. Ya beş altı. Ya. Of. Nasıl kazanmamı bekliyorsunuz yani? Böyle bir şeydi. Nasıl kazanayım ya? Tamam neyse.
Hiper diye bir var. Şimdi ben burada ileri zıplayan bir karakter almalıyım. Ben şu Glowbird'i bir açayım mı? Elmasım yok. Hmm, ne yapayım? Ne yapayım? Ne alayım? Ne yapayım? Ne alayım? Ne yapayım? Yüksek kupa oynayacağım sizin için. Çünkü video o zaman keyifsiz oluyor. Herkes yeniyor çat çat. Kim oynayayım? Dynamike. Kesin çok kötü oynayacağım. Daha vazgeçtim. Kim oynayayım? Diğer oynayacağım. Hadi. Tamam. Ben. Hadi. İnternet, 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 internet. Bu haritada Piper almış abimiz. İlk başta işe yarıyor sadece o da zaten. Abo. Gör senin o. C R Equal Clash Royale diyor galiba. C R neydi lan? Piper <laughs> oynanıyormuş. Yani ya, internet zaten çok kötü abi. İçeride çok ses olduğu için buraya geliyorum haberi. Yoksa sessiz de video atarım da. Olmuyor öyle, çok sıkıcı oluyor. Hadi. Abo geldi. Yanlışlıkla mortis attım. Hadi lan. Çok iyisin Surge. Surge güzel kaçtı. Surge adamsın vallahi adamsın ha. Adam adam. Ha. Hayır ya. Oğlum ben bugün çok kötü oynuyorum ya. Şu pipe. Oo, o duvar olmasaydı. Bir maç daha yapacağım. Ama bununla değil. Bunu oynayamıyorum. Sinir oluyorum oynayamayınca. Bazı oyuncular bazı. Ah burnum. Burnumu kırdım. Tablet burnuma düştü ya. Allah seni tablet. Aa burnum. Burnum.
Gol. Ver bana, ver bana artık topu lütfen artık. Vallahi atamıyordum, az kaldı. Abo, yedik golü. Aa, atamadı. Ayaksız, kolsuz, beceriksiz. Lan alsana internet, internet ne yapıyorsun internet? Daha top alamıyor. Kuvvetli papa. Papa. Çok iyi. Bir maç daha yapabilirim. Niye dışarı çıktık? Tamam o zaman bitsin. Bugünlük yine çok kötü bir video oldu maalesef. Özür dilerim sizden. Ee, neyse hadi bir maç daha. Çok uzun oluyor videolar. Sonra izlenmiyor. Çok sinirim bozuluyor ona da. Diğer video sekiz dakikalık oldu. O yüz yirmi görüntülenme aldı. Diğeri yirmi, yirmi dakika oldu. O aşırı az görüntülenme aldı. Da onu daha yeni yükledim. İyi. Hadi. Gel. Bir daha gel. Hayır. Bir az kaldı öldürüyordum ya. Haydi. Wow. Adamsınız lan. Bak sekiz dakikayı geçti mesela. Ya ne yaptın Rico? Ulti mi atacaksın hiç? Bilmiyorum.
Just wanted to help. I die, people stay alive.
Nasıl ya? Ya dur bir git. Video çekiyorum.
Al işte, al, al sizin yüzünüzden gol yedim. Tabii kapat. Al ya. Al ya. Sinirlenme enerjisi atıyorum çünkü çok sinirliyim şu an. yirmi dört saniye kalmış, benim yüzümden gol yiyorlar ya. Al işte, al, yenildik ya, sinirim. Çok sinirliyim şu an. Niye bu kadar sinirliyim? Hayır, kapatmayacağım. Of. Ya dur ya. Ya, of. Görüşürüz bay bay arkadaşlar. Yine çok kötü bir video oldu maalesef. Sizden özür diliyorum. İzlemek isterseniz izleyin. İzlemek istemezseniz izlemeyin. Severseniz like atın.